Evet, makine tam istediğim gibi oldu. Yaşasın. Şimdi o zaman şu son pili de yerleştireyim, çalışıyor mu diye bir kontrol edeyim. Şimdi şöyle bakalım. Aa, evet çalışıyor. Yaşasın. Trollümüz çok güzel ilerleyecek. Aa, arkadaşlar bu arada sizler de hoş geldiniz. Ne yapacağım biliyor musunuz? Görmüş olduğunuz makine sayesinde kamera adama dönüşüp Tombiş'le Gürol'u çok fena trolleyeceğim. Haydi gelin videoyu sonuna kadar birlikte izleyelim. Ama abone olmayı sakın unutmayın. Hadi o zaman şöyle bir bakalım.
Tombiş, Tombiş kızları çağırdın mı?
Evet diyorum, çağırıyorum hepsini. Saçı birisini kırmızı, birisi pembe, birisi yeşil, birisi mor.
Ya Tombiş bu ne ya? Futbol takım mı seçiyoruz?
Oğlum işte kızlar güzel güzel çaktırma, kızları çağıracağız. Gökçe abla gidiyor mu?
Aa, çok sinir oldum, çok sinir oldum.
Gidiyor gidiyor Gökçe, merak etme. Kızları buraya çağırırız böyle hep parti yaparız Tombiş.
Hobidik hobidik Allah kafayı yiyeceğim.
Ya arkadaşlar duyuyor musunuz şunları ya? Kız çağıracaklarmış. Var ya ben onları bir tane trolleyeceksem şimdi daha fazla trolleyeceğim arkadaşlar. Çok sinir oldum. Neyse hiç bozuntuya vermeyeyim. Gürol, Tombiş ne yapıyorsunuz bakalım?
Ha, ha. Ya Tombiş Tombiş.
Anne bir şey yapmıyorum ya. Şu ortamım şöyle sen ne yapıyorsun Gökçe abi, iyi misin bakalım, nasılsın?
O telefon ne Tombiş? Şöyle bir baksam olur mu?
Yok bakamazsın. Müsait değil. Telefon şu an gitti, suya attım. Ana bozuldu.
Aa, Tombiş niye suya attın?
Tüh.
Oh, Allah'ım yarabbim ya, nasıl saklayacaklarını şaşırdılar.
Ne oldu Gökçe ya?
Ben çıkıyorum. Alışverişe gideceğim kızlarla. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kaç saate geleceksin? Kaç saate?
Yok yok ben gelmem. Akşama gelirim. Ta akşama ta.
Aa, hiç tamam istersen arkadaşlarına kalabilirsin bugün.
Tamam mı?
Hadi görüşürüz bakalım. Bay bay.
Kalırım kalırım. Tamam siz merak etmeyin.
Görüşürüz görüşürüz, hadi bakalım bay bay.
Aa, arkadaşlar şunlara bakın. Sırf eve kız çağıracağım diye Tombiş de oradan bakıyor.
Bakayım gitti mi?
Ha şöyle gidiyormuş gibi yapayım, şöyle gidiyormuş. Ay nasıl da izliyorlar. Şunlara bakın arkadaşlar ya. Neyse bakalım şöyle gidiyormuş gibi yapayım. Ha çekildiler. Şimdi arka bahçeden hemen dolanıp kamera adama dönüşeceğim. Ve onları çok fena trolleyeceğim. Çok sinir oldum arkadaşlar. O zaman şimdi şöyle gidelim bakalım şuraya. Sonra da şu bilgisayarın kodlamaları yazayım. Şöyle Gökçe kamera adama dönüşsün. Tamamdır bakalım. Şöyle tuşu da ayarlayayım bakalım. Hızlıca şimdi şuraya giriyorum. Ve şöyle şurayı da kapatıyorum. Tamamdır bakalım. Haydi o zaman. Ya, en kısa zamanda dönüşürüm herhalde. Aa, bir şeyler oluyor. Hayır. Aa, olamaz. Aa, işe yaradı galiba. Şu an kamera adama dönüştüm. Yaşasın. Başardım işte, başardım. Şimdi o zaman arkadaşlar ön kapıdan bir an önce girmem gerekecek. Sonra da onları çok fena trolleyeceğim. Acaba kızlar geldi mi ya? Kız çağırdılar var ya. Beni hemen aldatıyor Gürol. Çok üzüldüm arkadaşlar ya. Neyse şöyle kapıyı çalıp onları şimdi korkutacağım.
Şimdi size şarkı söyleyeceğim kızlar.
Aa.
Hazır mısınız? Hazır mısınız? Başlıyoruz. Ders üstü sana öğretsem Göğe amca gerçek bir yasa niye varsınız şimdi?
Söyleyemiyorum ya, unuttum sözlerini.
Hadi bakalım kop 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 kop.
İnanmıyorum ya. Öyle içeride parti veriyorlar. Şöyle hemen kapıyı çalayım. Şöyle çalalım bakalım.
Aa, Tombiş kapı çalıyor.
Ha şöyle çalalım şuraya da.
Bu ne Gökçe abla mı geldi? Bu ne Gökçe abla geldi galiba. Kamera adam!
Aa, kapıyı yüzüme kapattılar. Öyle de korkarsınız işte. Açın kapıyı.
Ya Tombiş kim geldi? Kim geldi?
Açın dedim size.
Aa, kamera adam, kamera adam, Tombiş, Tombiş kamera adam geldi.
Siz burada ne yapıyorsunuz bakalım?
O ne?
Kızlarla parti demek öyle mi?
Aa, şuna bak, kameradan ne kadar da havalı ya. Aşko Gürol. Yani bu kadar havalı çocuğun geleceğini söyleseydin keşke, daha da güzel hazırlanırdım. <laughs>
Şuna bak ya, hemen nasıl da ya arkadaşlar, bu kızlar ne kadar da yani gıcık kızlar.
Git, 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 git buradan git.
Aa, hiçbir yere gitmeyeceğim. Söyle bakalım Gürol, senin sevgilin yok muydu?
Nereye?
Söyle bakalım.
Benim sevgilim mi? Yoktu, yoktu.
Ya Gürol senin sevgilin yoktu ama yani öyle değil mi? Bak boşuna mı çağırdım ben buraya Elanur'u ya? <laughs> Allah Allah. <laughs>
Evet, onun sevgilisi var kızlar. Hem de adı Gökçe. Çok da güzel bir kız valla.
Git, git, git buradan, git, git buradan, kamera adam, git buradan.
Tombiş, peki senin sevgilin yok muydu? Limon da adı galiba, ya da kız Tombiş mi demeliydim?
Yok, yok benim, yok, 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 benim sevgilim yok.
Kaç tane var söyle bakalım.
Yalancı, sus.
Neyse, bu arada size ben bir şey söyleyeceğim. Kızlar.
Tombiş'in sevgilisi var galiba kızlar.
Yok, yok, yalan çok kamera adam, ya git buradan.
Yok, doğru söylüyorum. Bak bana bir daha vurursan seni var ya yok ederim, taşa dönüştürürüm.
Tamam, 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 git buradan, git buradan, git buradan.
Öyle de partinizi mahvederim işte. Nasıl da korktular arkadaşlar, görüyor musunuz? Ama ben hala çok sinirliyim. Bunlardan hıncımı almam lazım. Arkadaşlar şimdi bütün kızlar bana baksın. Kızlar biliyorsunuz ki Gürol çok fena osurur. Tombiş de çok kötü kaka yapar ve çok kötü kokar.
Ay midem bulandı kızlar ya. Ay evet benim de. Ya evet benim de çok midem bulandı.
Evet evet evet, gerçekten de öyle. Çok kötü kokar. Yani ben evlerine girmediğim halde kokuyu dışarıdan alabiliyorum.
Yok. Hayır, yalan atıyor. İnanmayın millet, inanmayın, inanmayın.
Sen bana karşı mı geliyorsun? Sen taşa dönüşmek istiyorsun herhalde. Çekeyim mi senin fotoğrafını ha?
Tamam.
Çekeyim mi?
Hayır, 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 çekme, çekme lütfen, çekme, çekme, tamam. Osuruyorum, evet. Osurmayı çok seviyorum.
Ya kızlar hadi gidelim buradan. Ben bunda durmam aynı yerde. Ay evet ya gidelim hadi gidelim.
Evet evet, hadi siz gidin bakalım. Ben size şöyle kamerayı da açıyorum. Ay, kapıyı da açıyorum. Şöyle açtım. Hadi siz defolup gidin bu evden. Bir daha da sakın gelmeyin kızlar. Çünkü bunlar çok kötü erkekler. Sakın gelmeyin. Uzak durun Gürol'u gördüğünüz yerde, tamam mı?
Tamam tamam gidiyoruz buradan biz. Ay ben de diyorum bu suru kokusu nereden geliyor?
İşte tam da buradan geliyor.
İyi.
Tombiş'in altına kakasını yapmış. Hadi görüşürüz kızlar.
Korkudan yaptım. Valla bile korkudan yaptım.
Kesin öyledir, kesin öyledir Tombiş. Haydi görüşürüz kızlar. Bir daha sakın gelmeyin. Bay bay. Ha, şöyle kapatayım kapıyı da bakalım. Gelelim size. Neredesiniz siz bakalım? Ha, buraya saklanıyorsunuz demek. Erol seni görmedim mi zannediyorsun?
Ben burada değilim.
Sen sevgilini aldatmaya utanmıyor musun?
Vurma vurma vurma.
Söyle bakalım, sen sevgilini aldatmaya utanmıyor musun?
Zengin anlatmıyorum. Tombiş'in suçu hepsi Tombiş suçu.
Ne? Allah seni beni versin.
Ha.
Allah. Kusura bakma kafana kaka yaptım ya.
Sen bana kaka mı yaptın kafama? Gel bakalım buraya, gel bakalım.
Ben dedim özledim özledim özledim.
Şimdi Tombiş, senin görevin bana yemek hazırlamak, tamam mı? Sen Segürol, sense ne yapacaksın biliyor musun? Gökçe'ye yaptıkların için senden intikam alacağım. Şimdi şuraları şöyle güzelce dağıtayım, sonra Gökçe'ye buraları senin yaptığını söyleyeceğim.
Hayır. Yapma Gökçe çok kızar. Gökçe çok kızar, yapma lütfen kamera adam.
Hadi Tombiş, sen o sırada bana yemeklerimi hazırla. Bana çok güzel bir ziyafet hazırla.
Tamam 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 abicim benim sana çok güzel bir ziyafet hazırlayacağım. Beni yiyecek.
Yağcılık yapma Tombiş, yağcılık yapma bana. Şöyle şu koltuk şuraya çok iyi oldu. Sonra şunu da alalım bakalım. Tombiş sen söyleniyor musun bakalım? Söyleniyor musun sen?
Yok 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 gözünü çıkardı o şişi valla.
Vallahi bu görmüş olduğun kakaları görüyor musun bak?
Hayır ben çıkarmadım.
Senin bunların hepsini yüzüne sürerim, tamam mı?
Tamam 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 ben yapacağım ben yapacağım.
Ha, şöyle arkadaşlar şimdi şuraya da koyalım. Nasıl da korktular. Bakın troll şimdi eğlenceli olmaya başladı işte. Tamamdır bakalım. Sen ne yapıyorsun bakalım burada Gürol? Ne yapıyorsun?
Yardım edin. İmdat. Kimse yok mu? Yardım edin.
Çekil şuradan dedim sana, çekil. Sen ne yapıyorsun? Kimden yardım istiyorsun bakalım?
Ya ne bir şey yapmıyorum, bir şey yapmıyorum ya.
Senin fotoğrafını çekeyim mi? Çekeyim mi? Bunu mu istiyorsun?
Hayır çekmeyeceğim, çekme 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 çekme.
Sen ne yaptın? Hazırladın mı benim ziyafetlerimi? Hazırladın mı?
Evet, evet hazırladım abi. Allah böyle çok güzel elma. Burada elma var. Burada pardon. Burada patates, burada elma, burada havuç.
Iy, İğrenç koktu. Bunları ben ne yapayım? Bunları ben ne yapayım? Almışsın dolaptan getirmişsin. Koş bana hamburger hazırla. Şimdi şuraları daha şöyle dağıtayım.
Ya of ya.
Şöyle şuraları da dağıtayım da Gökçe'ye sizin yaptığınızı söyleyeyim.
Yeter dur yapma lütfen yapma lütfen yapma lütfen.
Zaten ben Gökçe'yle arkadaşım. Size söyleyeyim mi Gökçe'ye yaptıklarınızı?
Ne? Sakın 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 söyleme, sakın söyleme. Eve kız çağırdım, o duyarsa vallahi benden ayrılır biliyor musun kamera adam lütfen.
Zaten ayrılacak. Zaten ayrılacak. Şimdi şuraları şöyle dağıtalım bakalım şöyle.
Hayır hayır.
Şimdi şurayı da şöyle yapalım. Tamamdır bakalım.
Nyam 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 nyam.
Şuna bak, şuna bak. Sen şimdi görürsün Tombiş. Sen şimdi görürsün.
Ne?
Şöyle bir bakalım.
Aşkım yiyecektim. Bu benim odam yapma.
Ha.
Bu benim odam yapma lütfen lütfen yapma. Bu benim odam lütfen izin vermem.
Tombiş'in demek bilgisayarı bu. Şöyle şu bilgisayarı aldık bakalım. Şöyle kardeşininkini de alalım. Sıra kime geldi?
Ben yapma ben yapma.
Sıra tabii ki Gürol'a geldi.
Hayır.
Şöyle.
Hayır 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 bırak bırak.
Sen bana vurdun mu? Fotoğrafını çekiyorum. Poz ver.
Hayır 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 hayır, tamam yapma ya of ya.
Fotoğrafını çekiyorum. Fotoğrafınızı çekersem taşa dönüşürsünüz.
Bu. Bilgisayar bu. O Göğe bilgisayar değil. Bu Göğe bilgisayar.
Evet evet kamera adam o Gökçe'nin bilgisayarıydı.
Şuna bakın nasıl da...
Bu bak bu benim bilgisayarım bak pembe pembe. Ben pembe şeyleri giymeyi çok severim biliyor musun?
Yalan atma. Gökçe'nin her şeyinin pembe olduğunu biliyorum. Gökçe benim yakın arkadaşım. Tombiş sen ne yapıyorsun burada?
Dubu çıkı, dubu çıkı, dubu çıkı, dubu çıkı. Yardım edin! İmdat!
Hey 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 hey, yapma, bağırma. Yardım isterseniz fotoğrafınızı çekerim. Son kez söylüyorum.
Niye, tamam tamam. Of ya of.
Şimdi şöyle şuraya bilgisayarları koyalım bakalım.
<laughs>
Bu Tombiş'in olmalı. Tamam, bu da Gürol'un. Şimdi yapacağım şey çok basit. Kıracağım bilgisayarlarınızı. Şöyle kıralım bakalım. Kıralım dedim.
Kameradan.
Ha.
Kameradan bak sana ne getireceğim. Sana ne getireceğim kameradan, bekle. Sana çok güzel bir şey getiriyorum, tamam mı?
Oo, ne götürecek bu bana ya? Çok güzel bir şey. Şöyle ben kırmaya yine de devam edeyim. Şöyle bilgisayarların üstünde zıplayalım.
Hayır kırma, dur dur bekle. Bekle, bilgisayarı kırma.
Ha.
Sana daha da güzel şeyler getiriyorum şimdi, tamam mı? Gel bak. Neredesin neredesin, getirdim.
Demek daha güzel şeyler. Nerede olacağım? Buradayım. Ha, söyle bakalım.
Bak bak bunlar benim kıyafetlerim. Bak bunları yakabilirsin. <laughs>
Aa, benim kıyafetlerimi getirmiş. Ya benim kıyafetlerimi yırtabilirsin diyor. Var ya Gürol, var ya.
Evet evet onları yırt, boş ver. Sen bilgisayarı elleme bak. Bilgisayarı ne yapacaksın sen bilgisayarı boş ver.
Şöyle şunları alalım. Aa, şöyle giydim yanlışlıkla.
Şöyle alın.
Aa, olamaz, şöyle hemen çıkartayım tekrardan. Sen demek bunlar Gökçe'nin kıyafetleri değil. Senin kıyafetlerin öyle mi? Sen kız mısın da pembe giyiyorsun?
Evet evet. Aa, dur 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 dur.
Söyle bakalım, sen kız kıyafetleri mi giyiyorsun?
Dur dur dur. Dur. Boş ver bilgisayarı, boş ver. Bu bilgisayarı sen boş ver. O kıyafetleri düştü, tamam mı? Daha ne istiyorsun ya? Bak sana bir sürü kıyafet getirdim. Onları al işte.
Bak, bu bilgisayarı bir daha benden alırsan seni mahvederim. Şimdi şu bilgisayarları alalım da şöyle. Nereye atalım biliyor musun? Gelin bakalım buraya.
Nereye atacaksın onları?
Gelin gelin gelin.
Nereye atacaksın onları?
Nereye atacağım? Tabii ki havuza atacağım. Havuza al bakalım.
Hayır! Of ya! Bilgisayarlar gitti ya. Ben bunu daha taksitini ödememiştim ya.
Tombiş de buradayken. Sen şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Sana bir görev veriyorum, duydun mu? Gel buraya şöyle.
Ha, ne oldu?
Gel buraya. Buraya çiş havuzu hazırlayacaksın. Tombiş az sonra
Aa, bu ne?
bu şey olmalı. Ne olmalı? Ben ne bileyim ne? Bana ne soruyorsun?
Aa, sen buradan ışınlanıp geldin o zaman demek ki.
Evet, ben buradan ışınlandım ve buraya geldim. Sizin yanınıza gönderildim. Ben sevgilisini aldatanların kabusu olmaya geldim.
Hayır! Ya o hep benim yüzümden ya. Of ya. Biraz git Tomuş uğraşsana kameradan. Niye ben uğraşıyorsun?
Al bakalım, şimdi Tombiş'le uğraşacağım. Sen buraya çiş havuzunu hazırla. Tombiş az sonra buraya atacağız, tamam mı?
<laughs> Tamam tamam tamam, merak etme.
Bir de gülüyor.
<laughs>
Seni de sanki içine atmayacağım. Neyse bakalım. Hadi hızlı ol, tamam mı? Çok az dakikan kaldı.
Tamam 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 tamam.
Tombiş, Tombiş ne yapıyorsun sen bakalım? Tombiş. Aa, Tombiş kaçmış galiba. <gasps> Tombiş insanlardan yardım istiyor, dışarı çıkmış. Ne yapıyorsun sen burada Tombiş?
Yardım edin! İmdat! Kimse yok mu?
Fotoğrafını şimdi çektim senin. Senin şimdi fotoğrafını çektim Tombiş.
Hayır çekme dur. Dur çekme valla çekme abi lütfen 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 ya.
Gel bakalım buraya gel şimdi.
Of ya.
Sen eğer böyle yaptığın için ceza çekeceksin. Sana var ya şey yok. Sen ne var? Sana ödül var, tamam, aferin. Kendini savunduğun için sana ödül vereceğim, tamam mı?
Ana öyle mi? Göğe amca verme verme Göğe amca, tamam mı?
Tamam tamam, sadece sana vereceğim, merak etme. Ben kamera adamım. Seni çok seviyorum Tombiş. Sen şimdi burada beni bekle.
Ödül nerede peki, ödül nerede?
Dur bekle, ödülün hazırlanıyor, tamam mı? Gürol'u hazırlatıyorum. Köle senin hediyelerini hazırlasın.
Aha, köle Göğe amca köle.
Görürsün sen şimdi. Sen şimdi görürsün Tombiş. Sana çok güzel hediye hazırlayacağım.
Kameradan.
Hazır mı bakalım?
Evet hazır bak görmüş olduğun gibi yani. Tombiş'in hediyesi hazır. <laughs> Haha, kamera bunu atalım hadi içine.
Aa, atacağız atacağız. Sen hiç merak etme, tamam mı Gürol? Gel bakalım Tombiş'im benim. Gel buraya şöyle.
Geldim geldim. Oo, köle Göğe amca köle Göğe amca köle.
Aa, Tombiş sıkıştı
Sen şimdi görürsün ha.
Aa, sıkıştım.
buraya. Aa, bu var ya tam bir akılsız yani.
Lan çık oradan çık oradan çık oradan.
Benim trollememe gerek yok.
Aa, uy uy uy.
Bunlar zaten kendi kendine zarar veriyorlar. Heh.
Aa, uy sıkıştım valla ya.
Aa, koş bakalım ödülüne.
Gel gel Tombiş bak. Sana ödül hazırladım ben.
Koş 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 şöyle git bakalım.
Gel bak.
Oo, ödül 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 çok güzel ödül. Aa!
Aa! <laughs> Şunun hareketlere bak.
<laughs> Tombiş içeri.
Ha, sen de düştün.
Aa, beni de attı.
<laughs> Öyle çiş havuzunda boğulun, tamam mı? Sizi buradan çıkartmayacağım.
Çıkar bizi buradan. <laughs> Leş gibi kokuyor. Ya kameradan çıkar bizi buradan.
Çıkartmayacağım. Siz burada kalın bakalım. Aa, Tombiş, Tombiş sen oraya ne yapıyorsun öyle?
Kaka yaptım.
Aa, şuna bak ya, şuna bak ya. İğrençsiniz gerçekten. Ay, arkadaşlar kusacağım ya. Burası çok kötü kokmaya başladı.
Ya çıkar beni buradan lütfen yalvarırım çıkar beni buradan. Çıkar beni buradan kameradan bak.
O zaman söyle bakalım.
Kusacağım.
Gökçe'yi daha önce kaç kere daha aldattın? Söyle bakalım.
Hiç.
Yalan.
Hiç mi?
Ne?
Yalan vallahi yalan.
Yo aldatmadım.
Yalan.
Doğru söyleyin. Kim doğru söylüyor? Bakın bana yalan atarsanız sizin fotoğrafınızı çekerim. Duydunuz mu?
Ya sussana Tombiş sussana adam öldürecek bizi ya.
Ben doğru söylemiyorum. Sen bana buraya tuzak atıyorsun. Yalan atıyor. Geçen gün bir tane bir tane kızla buluştu. Adı Fatma Nur.
Ne?
Fatma Nur diye bir kızla mı buluştu? Gürol, bu duyduklarım doğru mu benim?
Yok yalan bu yalancı.
Yok buluştu hatta bir tane daha buluştu. Adı Selin, Ayşe, Fatma Nur, ne var başka?
<laughs> Demek beni aldattın Gürol ya. Demek beni aldattın.
Ne? Kameradan ben seni ne anlatayım ya?
Aldattın işte. Beni aldattın. <laughs> Al sana, ben kimmişim bak bakalım.
Hayır! Aa, Tombiş!
Ana yakalandık Göğe amca.
Şimdi Gürol, Tombiş gelin sizi buradan çıkartacağım. Gelin bakalım şöyle, çıkın bakalım şuradan.
Ben çıkmak istemiyorum.
Çıkın çıkın çıkın.
Ben şu tekerin içine gireyim olur mu?
Yok yok, sen onun dışına çık bakalım.
Hatta burada yaşayayım ben. Yok yok yok.
Çık dedim sana.
Yok yok ben burada yaşayacağım. Ben burada yaşayacağım. Vallahi beni çıkartma oradan. Ben burada keyfim yerinde benim.
Çık dedim sana, son kez diyorum ya, çık dedim şuradan.
Ha, tamam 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 tamam.
Çık dedim bakalım. Hah, gelin bakalım şimdi buraya. Gelin şöyle, gelin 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 bakalım şöyle. Geçin bakalım şuradan dışarı. Bir daha da sakın benim evime gelmeyin.
Aa!
İkiniz de, tamam mı? İkiniz de.
Ana!
Benden de evimden de uzak duracaksınız.
Ama niye ya?
<laughs> Bir daha da sakın benimle konuşma.
Ay gitme gitme dur özür dilerim. Kapıyı aç kapıyı aç aşkım benim bir tanem.
İşte açmayacağım.
Bak bak buradayım.
Arkadaşlar ya Gürol.
Bana bak.
Ha?
Lütfen yalvarırım sana yalvarırım.
<laughs> Arkadaşlar ya nasıl da aldatmış beni. Ben ona yapacaklarımı bilirim. Defol dedim sana, defol.
Aa, tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Senden tamamen ayrılıyorum. Arkadaşlar ya Gürol'u gördünüz mü bana yaptıklarını?
Hayır.
Keşke onları daha beter trolleseydim. Bir sonraki videoda daha da kötü trolleyeceğim arkadaşlar.
Gökçe abla kapıyı aç.
Susun bakalım.
Kapıyı aç Gökçe abla kapıyı aç lütfen lütfen.
Aa, kapıyı nasıl kırıyor ya, Allah Allah. Neyse bakalım canım Görmüş olduğunuz gibi biz de bugünkü maceramızın sonuna geldik.
Kapıyı aç Gökçe.
Anca öyle bağırırsınız. Neyse bakalım canım ailem. Hadi bakalım, ekranda iki tane video çıktı ve en kısa zamanda da gerçek bizim geliyor arkadaşlar. Çok az kaldı. Bu hafta içinde gelecek ve sizleri çok seviyorum. Öpüyorum hepinizi kocaman. Görüşürüz ve bay bay.